Bugün bu videoda nasıl Angry Neighbor yükleyeceğiz onu göstereceğim.
Yok kız, sebebi sensin diyor ya, sensin beni öyle yapan diyor ya.
Mesela bakın şuraya yazalım Angry Neighbor diye.
Ben ne yapmışım bilmiyorum, bilmiyorum ki ne yaptım, hatam suçum ne?
Angry
Hatam suçum ne bilmiyorum ki.
Neighbor.
E sen diyor satılmışlar da benden de bu kadar kork korkmuyor, ondan korktuğun var.
Bakın arkadaşlar.
Ya korkup da ne yapayım? O bana ne yapıyor, ben ona ne yapıyorum, sana ne yapıyorum ya?
Bu da olmuyor. Bu da olmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Onun diyor hemen diyor bir şey diyecek diyor, aklım çıkıyor diyor, bilmiyorum ki.
Bunun için Google'a giriyoruz.
Neden çıkıyor aklım senden bilmiyorum.
Buraya Angry N I Y Bor N O P dur mod yazacağız. Mod değildi, neydi arkadaşlar? iki varmış. iki çıkmış. Angry Neighbor arkadaşlar. Bakın. Ay. Ben yüklemiştim. Burada arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Angry Neighbor, bir de Culup yazıyorsunuz yani. Culup. Şu Culup. Ee, bu an, Android oyunculuktan bir şey. Angry Neighbor Culup yazıyoruz. Ardından şu Android oyunculup yazıyor arkadaşlar. Oraya basıyoruz. X T. Aşağı iniyoruz. Buraya basıyoruz. Aman buraya değil arkadaşlar, pardon. Aşağı iniyoruz. Oyuna devama basıyoruz. Ondan da aşağı iniyoruz. Eğer yedek yüklemek istiyorsanız buraya basacaksınız. Ben yedek yüklemeyeceğim. Yer kaplıyor. Ardından dört saniye bekliyorsunuz. Şimdi sonra şur şuraya basacaksınız. Hemen gelsin. Geldim. Sonra arkadaşlar bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Ha, şuradaki çarpıya basacağız arkadaşlar. Sonra buraya basacağız. Sonra buraya basacağız. Şimdi ayrıntıları basacağız. Bu Angry Neighbor yüklenince arkadaşlar üstüne basacaksınız. Yükleye bastıktan sonra da yüklendi diyorsa yüklenecek. Eğer yüklenmedi diyorsa yer yok. Dosyanızda yer yok diyecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.